Mühendislik. Birleşim Mühendislik üst üste yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir kere yazdığınızda da görebiliyorum. Evet Uzay, senin yorumlarını da görüyorum. Ozan, seni de okuyorum.
Şimdi birleşim mühendislik bugünü tam 200 günlük hareketli ortalamasında kapatmış.
Hı hı.
Aşağısına doğru sarkarsa ilk dikkat edeceğimiz noktalardan birisi bizim şu kısım olacak. 8.47, 8.50 civarı olacaktır. Eğer onu da aşağı doğru hacimli olarak kırarsa şu iki çizgiden dönmesini bekliyorum. Orada 8.30'lar civarı diyebiliriz ama orayı da hacimli kırarsa bu hani ilerleyen zaman içinde bahsediyorum. Hani stop olmakta yarar var.
Hı hı.
Yani bu kısmı şu an şurada parabolik sarda indikatör olarak da burada satında vermiş aslında baktığımız zaman da. Hani şu an çok olumlu görmedim ama 200 günlük hareketli ortalamadan eğer sekerse yarın veya ilerleyen günler içinde yani ilk başta bir 9.29, 9.30 kısımlarına bir dikkatli olmak gerekiyor. Oradan bir ufak bir satış alır. O satışını aldıktan sonra yukarı doğru hareketini devam ettirebilir.
Peki şimdi bakıyorum, bakıyorum.